Niğde'de çok sayıda Selçuklu eseri bulabilirsiniz. Burada da külahlı bir yapı var ama herhangi bir açıklama yok. Kitabesini de okuyamadığımız için ne olduğu hakkında bilgi veremi- veremiyoruz. Şu karşıda görmüş olduğunuz sekizgen şeklindeki güzel türbe Hüdavend Hatun Türbesi. Peki kimdir Hüdavend Hatun? Hüdavend Hatun Selçuklu'nun son zamanlarında paşa valilik yapmış bir hanım. Niğde'nin hanımları bile paşadır, validir. Buralardan o yüzden Ömer Halis Demirler çıkar. Şu yapıdaki estetikliğe bakar mısınız? Yani Selçuklu'ya, Osmanlı'ya hayran olmamak mümkün değil. Taşı nakış nakış işlemişler. Selçuklu genelde geometrik desenler kullanmış. Burada da, bu taşlarda da o desenleri görüyoruz. Evet. Çevre düzenlemesini de güzel yapmışlar. Hala çalışmalar da devam ediyor sanırım. Bu desenlerin her birinin bir manası vardır mutlaka ama bunu açıp araştırmak lazım. Şurada sanki bir çift başlı Selçuklu kartalı görüyorum. Şurada da kitabesinde. Evet arkadaşlar, Niğde tarihi kısmı, Niğde Kalesi'ne yakın olan bölgelerde yer alan tarihi eserler kısaca bunlar.